Efendim, edebiyat dünyasının sessiz ama çok önemli isimlerinden biridir Kadir İncesu. Bütün toplantılarda, kitap fuarlarında bizim fotoğraflarımızı çeker. Buyur Kadir.
Ya bir şey söylemek çok zor gerçekten. Kitap fuarlarında görüşürdük. Sık sık tabii ki en çok buluştuğumuz noktalardan birisiydi. Kitabın olduğu her yerdeydi Hıfzı Hocam. Bir gün Ataşehir'e bir liseye gelmişti. Konuşuyordu, geç kalmıştım ben. Son 15 dakikası yetişebildim. İçeri girdim, ayak seslerimi duydu. Makinenin sesini duydu. Ayağa kalktı. "O Kadir'cim" dedi, "hoş geldin" dedi. Yerin dibine gireceğimi zannettim. Yani en son evinde de bir röportajımız olmuştu yine. Ayşe Hanım da sağ olsun yanımızdaydı. Sevgi doluydu. İnsanlara baktığı zaman gözlerinin içi parlardı gerçekten. Tanıyın veya tanımayın. Öyle bir sevgiyle bakardı ki gidip kucaklamak isterdiniz. Her karşılaştığımızda da kucaklardık birbirimizi. Yeri dolmayacak.